Selamlar. Şöyle bir yazım yanlışı sorusuyla karşınızdayım. Bakalım ne istiyormuş? Aşağıdaki numaralanmış cümlelerden hangilerinde birden fazla yazım yanlışı yapılmıştır? Direkt bakalım. Cephelerde göğüs göğüse savaşmayı Türk askerine sor şeklinde ifadem gelmiş. Biz burada şunu biliyoruz. Neyi biliyoruz? Göğüs göğüse ifadesinde ne olmayacak? İkinci sözcükte ünlü düşmesi görülmeyecek. İkilemelerde ünlü düşmelerinde eğer ünlü düşmesi gereken bir ifade varsa orada biz ünlü düşmesini göstermiyoruz. Sadece bu ikilemelere has bir özelliktir. Türk askeri ne sor ifadesinde sadece şurada bir tane yazım yanlışım var. Başka da bir yerde yok. Ondan dolayı bu ifadeyi eliyorum. Bana birden fazla yazım yanlışı olan ifadeyi soruyor. Geçen yıl Çardak Köyü en çok zeytin yetiştiren köyümüzdü. Çardak Köyü derken şuradaki K harfinin küçük harfle gösterilmesi gerekiyordu. Köy, belde, il, ilçe kelimelerindeki ikinci sözcükler bizim küçük harfle yazılan sözcükler. Bu yüzden bunu da eledim. Çünkü başka bir yerde yazım yanlışım yoktur. Hemen üç numaraya bakıyorum. Bir an bile tereddüt etmeden Cumhuriyet Meydanı'ndaki mitinge katıldılar. Baktığımda bir an ifadem benim burada yanlış yazılmış, ayrı yazılacak. Şurada tereddüt ifadesi D ile yazılması gerekiyordu. Bunun dışında Cumhuriyet Meydanı derken M harfinin büyük yazılması gerekiyordu. Baktığımda birden fazla yazım yanlışım vardır. Ceyhan Irmağı'na dört numaralı ifadede I'nın büyük harfle yazılması gerekiyordu. Serinlemeye değil serinlemeye şeklinde Y harfi ile yazılması gerekiyordu. Giren çocuklar az, kay- az kalsın kayboluyordu. E, baktığımda birden fazla yazım yanlışım vardır. Hemen bakıyorum, yaz geldi mi Ağrı Dağı'na tırmanmak için gelen dağcılar ilçemizi de hareketlendirir. Bu ifadede herhangi bir sıkıntım yoktur. Zaten baktığımda üç ve dört yani D seçeneği cevabımdır. Diğer seçeneklerde e, sorunun kökünde istenen ifade bulunmaz. Cevabım D seçeneğidir.